Hepinize merhaba millet. Mavi Giyen Adamlardan ben Yusuf ve bugün sizlerle Rocket League oynayacağız. Rocket League nasıl bir oyun derseniz arabalarla futbol diyebilirim. Öncelikle oyunu bir güzel tanıtayım. Öncelikle Exhibition modu var. Exhibition modu ne oluyor? İşte kendi kafanıza göre oynuyorsunuz. Play Online modu var. Find maçlar, playlistler. Burada normal standart atabiliyorsunuz. Bunlar da ranked'lar. Kazandıkça işte bronzdan çıkıyorsunuz falan, değişik bir şey. Neyse garaja gelelim. Garaj kısmında arabalarımız falan var. Arabalarımızı hemen göstereyim. Backfire, Gizmo, Hotshot, Merc. O ne lan? Böyle bir şey bu da. Ben bunu tercih etmiyorum kendi açımdan. Benim kullandığım araba zaten şu. Bunu daha çok seviyorum. Ondan sonra boya kısmımız var. Bu boya kısmında mesela farklı arabalar bununla falan oluyor. Yani buna böyle şeyler yapabiliyorsunuz ama benim aldığım arabada öyle şeyler kapalı. Neyse hemen renklere girelim. Metalik var. Her oynadığınızda değişiyor galiba, öyle bir şey. Ha, mesela karşı turuncu yere geçtiğinizde böyle oluyor renkler. Blue team'e geçtiğinizde, mavi team'e geçtiğinizde ise böyle oluyor renkleriniz. Şimdi arabanın tekerlerine bakalım. Arabaların tekerlerini level atladıkça açıyorsunuz ya da düşüyor. Hemen şunları falan takalım. Benim tercih ettiğim bu, en çok sevdiğim de bu zaten. Arabam olursa bundan taktırırım büyük ihtimal. Ateş bölümüne gelelim. Buradaki işte arkadan çıkan şeyler Iron Blue, yeşil, kırmızı, işte öyle. Bunlar da slime. Slime yapışkan tarzı bir şey galiba. Şöyle güzel bir görüntüsü var. Bunların hepsini açıyoruz işte buradan teker teker. Şapka kısmına geldiğimde fezimiz var. Kral tacımız var. İşte Meksika'nın şu neydi neyse, taksi gibi bir şey var. Bu da sihirbaz şeyi. Ben şunu bir alayım. Neyse burada da bayraklarımız falan var. Community Flag'e girdiğimizde YouTube Gaming falan var. Ben bunu tercih ediyorum. Neyse ondan sonra alıştırma modu var. Ekstralar ne oluyormuş? Verse. İşte bunlar milletin şeyleri. Birincilik, ikincilik. Ben kaçıncıdayım? Ben 14 neyim, ben kaçıncıyım ben? Ben yokum burada galiba. Aynen olmam çünkü yeni başladım oyuna. Lanet olsun. 52 mi? 52, 52, 52 de miyim ben şimdi, anlamadım ki. Değişik bir şey. Ben yokum galiba buralarda. Neyse 4 neyse ha. Tamam, bu ranked'larda atılan maçlar falan. Ben hızlı bir şekilde oyuna başlayayım. İşte option, görüntü kaliteleri falan filan. Konsolla da oynayabilirsiniz isterseniz. Hemen play online maçından find match. Buradan double tercih edeceğim. Ha, bura kısmı anlatmadım. Anlatmış da olabilirim. Neyse.
Bu kısmı yine söyleyeyim. Dediğim gibi burada işte kazandıkça burada 108 skill rating yazıyor. Orada kazandıkça bronzdan çıkıyorsunuz işte solo falan olsun. Değişik bir şey, neyse. İki kişiye girelim. 3 kişi kalabalık oluyor. O yüzden sevmiyorum. En azından birazcık oynamış. Yani daha fazla alanımız oluyor ve daha zevkli oluyor benim açımdan. Hemen başlayalım oyunumuza. Şöyle 3, 2, 1 hadi bul. Birazcık geç bulacak galiba gibime geliyor. Bu da bizim topumuz. Şununla oynuyoruz arkadaşlar. Hop başladı. Başlaması hızlı oluyor. Beklemiyoruz en azından fazla bir şey. Her maç 5 dakika oluyor. Öncelikle maç sistemini bir anlatayım. Her maç 5 dakika ya da 6 dakika mı oluyordu? Bakalım hemen. Aynen, her maç 5 dakika oluyor ve bu 5 dakika içinde gol atmaya çalışıyoruz. Gol attıkça X geliyor. X dediğim level yani. Öncelikle şimdi eğer kazanırsak 1000 XP geliyor. Artı Steam puanınız varsa kazandım. Mesela 20 puanım var benim. Eğer biz kazandık mesela, artı benim 20 puanım var. 1000'e 20 ekleniyor. Öyle öyle gidiyor. Mesela ben bir gol attım. Her gol atışımızda 150 puan geliyor. Bu 120 puanla kazandığımızda ise 1150 işte öyle öyle artıyor. Neyse. Eğer kaybettiğimizde ise 750 puan geliyor. 750 puanda artık ne kadar şeyiniz varsa da puanınız o kadar şey yapıyor. Ekliyor üzerine doğru. Ben oyunu Steam'den 31 TL'ye aldım. DLC'si var ayrıca. DLC'sini de almayı düşünüyorum oyunun. Çünkü bayağı oynuyorum. Sevdiğim bir oyun. Ayrıca de bildiğiniz üzere kanalım izlenip daha önce başka kanallarda video çekiyordum ben. İşte Okan'la beraber bir şey yapalım dedik. Okan'la beraber oynayalım yani dedim, kanal açalım baştan, tamam dedi, kabul etti. Şimdiden 6 abonemiz var, hepinize teker teker teşekkür ederim. Ben şimdiden söyleyeyim, ben biraz İngilizce çürüdüm. Yani çok low bir İngilizcem var. Onu söyleyeyim, tam söyleyemeyebilirim bazı kelimeleri. Dalga geçmeyin ama. Seri konuşmamın nedenini bilmiyorum ama. Arabalara çarpıp patlatabiliyorsunuz maksimumuzda. Double jump diye bir şey var. Bu double jump'ta mesela hop iki kere basınca bu kadar zıplıyor. Bir kere basınca bu kadar zıplıyor. İki kere basınca da bu kadar zıplıyor. Şimdi ben hızlı bir şekilde onun bir taktiğini ölçeceğim. Mesela kaleye doğru gidiyor adam. İki kere basın hızlı bir şekilde böyle hızlanıyor arabamızda. Mesela bu şekilde. Bir yandan iyi oluyor. Bunu şut çekmek için kullanıyorum. Ya zaten şut çekmek için. Ayrıca işte çalım atmak falan. <laughs> Çalım demişken. Oyunun DLC'si de güzel. Farklı arabalar varmış duyduğuma göre.
Bu arada bunun serisi gelir arkadaşlar, günlük. Mesela günlük video çekeceğim. Atacağım her gün kanala. Hop hadi bir orta aç bakayım. Abi yapamadım. Çok iyi vurdu adam ya. Abi ne yaptım ben? Abi çok saçma bir hareket yaptım ben orada ya. Zıplayayım dedim ya. Mouse bir anda takıldı. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Abi adam beni aldı götürdü ya. 20 level'da mı ya da 22 level'da Pro diye bir şey açılıyor. Pro'da sizin işte ne kadar oynadığınız falan gösteriyor. Mesela 20 level'a kadar, mesela 10 level'a kadar semi pro, ondan sonra pro diye geçiyor galiba, öyle bir şey sistemde. Neyse, kaç puanımız oldu? 320. Asist de var tabii ki de. Asiste kaç puan geldiğini unuttum. Biliyordum ama videodan önce bakmıştım. O çok güzel bir şekilde oraya diktik. Adamımız olsaydı güzel şeyler çıkartabilirdi. Abi gitmesin kaleye. Ha, gitmedi. Bu arada arabanın şu hız şeylerini almak gerçekten çok önemli bir şey. Mesela şu yerdeki şeyler alınca artı şurada boost diye bir şey çıkıyor. Abi vur ona abi, yapma. Şöyle o adam oradan vuracak. Vurdu. O adamlar yetişmeden. Çok iyi, çok iyi, hadi abi. Abi ne yaptın, bana niye vurdun? Oo. Yapıştık lan tam o şu köşeye doğru. Abi boostum yok, boostum yok. Oo. Ortaya açayım dedim. Hadi abi vurursun hadi. Vuramadı, neyse. Birazcık kötü gitti ya. Hop. Abi abi. Abi vur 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 topa vur. Çok iyi. Hadi abi. Yok yok, iyi iyi, tamam, problem yok. Vurayım da ne olur ne olmaz, çıksın top. Bizim sahamızdan çıkartalım en azından. Karşı sahaya götürelim, daha iyi, mantıklı. Abi. Hop. Ha, fake. Topu ayarlamasını bekliyorum. Kamera sistemi birazcık daha iyi olsaydı, mesela mouse kontrol edilseydi kamera sistemi daha güzel olabilirdi belki. Ama kendi otomatikman. Hadi abi ya, çok kötü vurdum.
Ah. Vur abi. Vur, vur. Helalsin. Çok iyi, çok iyi. Hadi. Oradan bir orta mı geliyor? Gelemiyor. Çünkü ben de vuramadım. Abi çok kötü oldu. Tam 10 14 saniye vardı. Eğer biraz daha dayanabilseydik çok güzel olacaktı. Nasıl geliyorum ben? <laughs> Belki adama çarpsaydım. Yani bilmiyorum ama imkansız değil. Ha, şaka mısın? Abi! Abi inanamıyorum, girdi ya. Ben oradan şey almaya gitmiştim oysa ki. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Acaba atar mıyız ki? Son saniyeler atmaya çalışacağız. Kazanacağımız onu verdik. Abi. Bitti ya, bitti. Kazanınca da artı 750 geliyor. Artı bir şey daha açıldı. Okey. Çok iyi abi. X maç. Güzel. Bir dahaki Rocket League videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Ranked videomuzda görüşmek üzere Rocket League'in. Bu sefer ya solo gireriz ya da tekrardan double gireriz. Double girmek daha eğlenceli oluyor. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.